Bilimsel e, altlık bizim sanayide çok değerli ve önemli. Ve biz bilimsel altlık olmadan işleri yürütmemiz mümkün değil. Yani bir işi yaparken mutlaka e, bu konuyla ilgili ne çalışılmış, bu konudaki temel makaleler neler, nelere e, ulaşım söz konusu olmuş ve sonuç ne olmuş? Ve bunu çıkarttıktan sonra acaba ben bu sonucu hangi süzgeçlerden geçirerek iş dünyasının farklı bölümlerine nasıl bunu entegre ederimle biz aslında hayatımızı sürdürüyoruz ve yorumluyoruz. Yani iş dünyası bilimden uzak değil aslında. Öyle bir yetenek ve yetkinlik mevzu bahis ki bu bilimsel çalışmaları süzgeçten geçirerek, ama tabii ki iş dünyasının dinamiklerini doğru anlayıp kurgulamak lazım. İşte biz buna bazen inovasyon diyoruz, bazen Ar Ge diyoruz, farklı şeyler ama netice itibarıyla bir şeye farklılık kazanarak, kazandırarak bir noktaya götürüyoruz. Bir hocamın söylediği şey vardı. E, Miro'yu bilirsiniz e, belki de ya da e, şöyle ifade edeyim. Bir tuvalin ortasına beyaz bir siyah bir nokta koyduğunuzda bunu ilk kez bir kişi yaptığında bu inovasyon oluyor. İlk kez yapılıyor. Aa falan diyorsunuz. Sonra gidiyoruz müzelere bakıyoruz. Aa diyoruz bu ne ki yani ben de bunu yaparım diyorsunuz. Benim gibi boya, kalem, fırça alıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ya bu resim işi başka bir şeymiş. Ben vazgeçeyim, o kadar basit bir şey değil, çok istiyorum ama olmuyor. Şimdi değerli arkadaşlar, dolayısıyla e, bilim adına e, yapılanları desteklemek, bilim insanlarının önünü açmak hem sanayinin hem de ülkelerin gelişimi için önemli bir e, parametre. E, bu çerçeve içerisinde bazı hocalarımız diyor ki işte bizde bilim yok diyorlar. Ben katılmıyorum, yani kızıyorum da onlara. Kim bilim yok diyorsa o zaman bu bilim insanıysa o zaman yapsın. Ya da sanayici ise o zaman daha farklı bu işi ele alsın. Ama biraz pozitif bakma. Yani her şey mümkündür. Herkese ve her işe, her şeye ulaşabilirsiniz. Yeter ki isteyin. Dolayısıyla iş dünyasının temel dinamikleri böyle ilerliyor. Şimdi bu anlamda bizim için e, ben e, sözü e, çok değerli Profesör Doktor Muzaffer Feyzioğlu'na vermeden evvel e, iki ödül vereceğimizden bahsettim. Bu ödüllerin bir tanesi Yaşam Boyu Bilimsellik Ödülü. Biz e, çok değerli hocamla konuştuğumuzda dedik ki Yaşam Boyu Bilimsellik Ödülü'nün takdimini ben yapacağım. E, daha sonrasında bilim ödüllerinin takdimini de çok değerli Muzaffer Feyzioğlu hocam yapacak. E, dolayısıyla böyle bir iş bölümü yaptık aramızda. Şimdi hocam müsaadenizle ben e, saatte tam e, kaç oldu? Saatte tam beş. Zaten beş demiştik. Hepiniz de merak ediyorsunuz. E, acaba Yaşam Boyu Bilimsellik Ödülünü kime verecekler? Efendim bugün aramızda e, çok değerli e, Profesör Doktor, evet açıklıyorum, e, çok değerli Profesör Doktor Günay Kocasoy bizimle. Ve biz TULIP Eğitim Danışmanlık olarak e, iki bin yirmi bir yılı Yaşam Boyu Bilimsellik Ödülünü Profesör Doktor Günay Kocasoy'a veriyoruz. Ve e, Günay Hocam'ı ben tabii çok uzun yıllardır tanıyorum. Gözlerim de doldu böyle. E, çok uzun yıllardır tanıyorum gerçekten. doksan dörtlü yıllardan beri Günay Hocam'ı tanıyorum. E, ve pek çok hocamız gibi e, çok uzun bir e, bilimsel yolculukta birlikteliğimiz oldu zaman zaman. E, ve kendisinin e, bu yaklaşımı, insan olarak ve bilim olarak yaklaşımı, titizliği ne hepimiz çok net biliyoruz. Efendim şimdi ben Günay Hocam'ı, sözü Günay Hocam'a vermeden önce müsaadenizle biraz kendisinden bahsetmek istiyorum. Profesör Doktor Günay Kocasoy, Robert Koleji Kimya Mühendisliği bölümünden e, kimya mühendislik derecesini ile mezun oluyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Franklin Üniversitesi'nde İş İdaresi bölümünde eğitim alıyor. Devam ediyor burada eğitimine. Sonra İstanbul Üniversitesi Deniz Bilimleri ve İşletmeciliği Enstitüsü'nden doktora derecesini alıyor ve kimya teknolojileri, çevre teknolojileri dalında üniversitede doçentlik derecesini aldıktan sonra e, keza aynı e, çevre teknolojileri anabilim dalında profesör unvanını alıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından itibaren de Boğaziçi Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Bilimleri Enstitüsü'nde öğretim görevlisi olarak görev yapan e, Günay Kocasoy, e, farklı e, disiplinlerde dersler, ödüller e, almış bir e, bilim insanı ve aynı zamanda da e, Uluslararası Katı Atık Birliği'ni de Türkiye'de temsil ediyor. Çok uzun yıllardır bu alanda da temsilleri var. Gayet tabii ki e, Günay Hocam'ın e, uluslararası kimliğiyle de ön plana çıkıyor ve dolayısıyla TÜBİTAK ve benzeri Avrupa Birliği, Dünya Bankası, Dünya Sağlık Örgütü gibi kurumlardan da aldığı ödüller, e, e, yöneticilikleri de söz konusu. E, Günay Hocam'ın çok geniş bir yelpazede yayın kriterleri var. Ben kendi C V'sini biliyorum. E, sayfalar dolusu e, C V'si ve yayınları var.
E, tabii ben e, Günay Hocama e, şimdi sözü vermek istiyorum. Günay Hocam bizim için çok değerlisiniz. E, ve ben şimdi sözü size veriyorum. Gönül rahatlığıyla e, TULİP'in iki bin yirmi bir Yaşam Boyu Bilimsellik Ödülünü size e, canlı yayında şu şekilde, pardon çok affedersiniz, evet şu şekilde e, kargoyla sizlere bunları takdim edeceğiz. Bu şekilde size e, veriyorum. Söz sizde hocam, buyurun. E, şeyinizi açalım hocam, e, sesinizi açalım. Heh, evet.
Açıldı zannederim. Öncelikle çok çok teşekkür ederim sözlerime başlamadan önce. Ben çok da güzel bir şey hazırlamışsınız. Plaket değil, klasik plaket. Her zamanki nezaketinizle ve zevkinizle. Zaten isminizden belli. Ben bütün konuklara öncelikle Dünya Çevre Günlerini kutlamakla başlamak istiyorum ve birkaç söz söylemek istiyorum Savaş Hanım, Şafak Hanım için. Şafak Özsoy kendi de bahsettiği gibi yirmi yıla yakın bir zamandır bu alanda, yani çevreyi, doğayı acımasızla katleden ve onların yok olmasına bugünkü dinlediğimiz deniz olayı gibi sebep olan bir sektöre hizmet vermek için yola çıkmış bulunuyor. Ve bu yola çıkarken bu kadar acımasız bir sektöre çok nazik ellerle dokunmak için de isim olarak firmasının ismini çok narin bir çiçek olan tulip, yani lale olarak seçmiş olması da onun ne kadar naif ve ince düşünceli olduğunu bize göstermiş oluyor. Bütün bunun yanında Şafak Özsoy her gün yeni konuları kendine açık tutaraktan bu yeni konularda belli aşamalara yön vermiş ve kendisi yurt içinde, yurt dışında şu anda devam ettiği Harvard Üniversitesi'ndeki programda olduğu gibi değişik bilim kurullarının programlarını takip ederek bilgi dağarcığını tamamıyla doldurmuş, genişletmiştir. Hiçbir zaman yetinmemiş, daha ileriye doğru adımlarını atmış, daha güncel konularla ilgilenmiştir. Ve bütün bunların yanında ilgili bakanlıklarda da temaslarını sürdürmüş, onlara danışmanlık yapmasının yanında gerekli konularda yetki belgeleri alaraktan gerek projelerine gerek de eğitim alanlarındaki çalışmalarına devam etmiştir. Ben bütün bunların yanında sözü çok fazla uzatmak istemiyorum tabii, zaman darlığının farkındayım. Tekrar çevreye, bilime ve bilim insanlarına vermiş olduğu değeri bugünkü organizasyonlarıyla bir kez daha vurgulamış olan sevgili Şafak Özsoy, sana, ekibine ve bu değerlendirmeyi yapan bilim kurullarına çok çok teşekkür ederim.
Çok önemlisin bizim için. Seni çok seviyoruz.
Hocam,
Herkese sevgi ve saygılarımla.
hocam çok teşekkür ederim. Beni e, duygulandırdınız.
Gerçekleri söyledim. Fazla bir şey söylemedim. Eksik söyledim, fazlası yok. <laughs> Yani.
Evet. Hocam çok teşekkürler. Biz de çok mutluyuz bu ödülü kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür edeyim. Çok da güzel bir ödül. Yani nezaketle, zevkle, çok narin bir şekilde hazırlanmış.
<laughs>
Zevkle onu bekleyeceğim kargoda.
Böyle yakından tutalım.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi ben tabii birazcık böyle e, oldum. Niye böyle oldum bilmiyorum. E, şimdi hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben şimdi sözü e, çok değerli e, Muzaffer Feyzioğlu hocama e, iletiyorum. Kendisi e, Deniz Bilimleri'nin e, dekanı ve bizim bu davetimizi kırmadıp e, bu görevi üstlendiği için de çok teşekkür ediyorum kendisine. Hocam söz sizde. Buyurun efendim.
Evet, çok teşekkür ederim. Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü. Böyle bir aktiviteyle bunu kutluyor olmamız da gerçekten çok güzel. Çünkü bu pandemi nedeniyle neredeyse iki senedir alışmıştık İstanbul'da, Ankara'da bu tip toplantılara katılarak bununla, bu aktiviteyi gerçekleştirmeyi çok özlemiştik. Böyle bir toplantıyla da en azından bilgisayar başında da olsa böyle bir günü bize sağlayan Şafak Hanım'a, Şafak Özsoy Hanım'a gerçekten teşekkür ediyorum. Şafak Hanım'la biz ilk defa telefonda tanıştık. Bu şey vasıtasıyla, program vasıtasıyla ve bana böyle böyle bir ödül töreni olacağını, çevreyle ilgili de bir toplantı yapacağımızı söyledi. Tabii bu toplantıya katılacak olanların isimlerini söyledi. Nüket Sivri ve Ersan Başar. Tabii Şafak Hanım beni hiç tanımıyor. İlk defa görüştük. Nüket Hanım'ın adını söyleyince ben daha gerisini dinlemedim zaten. <laughs> Tamam dedim hemen. Şey olarak. Çünkü bizim yakınlığımızı bilmiyor Şafak Hanım. Biz nasıl siz doksan dört dediniz ya, biz Nüket Hanım'la biraz yaşımız ortaya çıkacak ama seksen yedi seksen sekiz yıllarından itibaren tanışıyoruz. Ve gerçekten son derece gayretli, son derece aktif, heyecanlı bir araştırmacı. Beraber başladık bu işe Deniz Bilimleri Fakültesi'nde. Bana C V'sini yollamışsınız ama ben o C V'ye hiç bakmayacağım. Çünkü Nüket'in yaptığı her şeyi, bu C V eks-, çok eksik. Yani yok bunda bir sürü bir şey. <laughs> C V'nin ötesinde Nüket çok başka ve gerçekten çok gayretli biri.
Ama yine de şöyle bir bahsedecek olursak Nüket Hanım'ın C V'sinden, bin dokuz yüz doksan yılında doktora ve master derecesine başladı ve on üç yıllık çalışmasını beraber yürüttük. Karadeniz Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Fakültesi'nde. Kimi zaman bir gemiyle, kimi zaman bir tane Zodiac botta, botta üç kişiyle e, sallana sallana örneklerimizi aldık ve birbirimize danışa danışa, e, çünkü o yıllarda bu işler çok yeni yeni daha e, ilerliyordu. E, birbirimize danışa danışa gide gele öğrendik. Sadece e, bu beraberliklerimiz ve yaptıklarımız, bu çalışmalar mesai saatleriyle sınırlı değil, onun dışında da e, sürekli beraber çalıştığımız bir kişiydi. E, fakat iki bin üç yılında İstanbul'a uğurladık bu, e, Nüket Hanım'ı. Çok üzüldük tabii, bir boşluk oldu. E, içimizde de e, hem de bölümümüzde de bir boşluk oldu. E, Nüket Hanım tabii İstanbul'a gittikten sonra çalışmalarına da yine aynı şekilde devam etti. Hiçbir hız Nüket Hanım'ın hızını kesemez hiçbir şey. Ve böyle devam etti. E, çalışmalarını sadece belirli bir konuda değil, e, genişleterek az önce e, şimdi ödülünü neden aldığını söyleyeceğim, neye dayanarak aldığını söyleyeceğim. E, ve e, nasıl da buna karar verilmişse çok güzel karar verildiği de ortada. Çünkü Nüket Hanım sürdürülebilir kalkınma hedefleri konusunda deniz ekolojisi başlığı içerisinde çalışmalar yapmış olmaya dolayı layık görülmüştür diye yazıyor bunun ödül e, töreninde verilmesinin kriterleri olarak. Ve bununla ilgili de on dördün başlıkları var. A, B, bir, iki, üç, dört. Nüket Hanım sunusunu yaparken bunların hepsini yazdı ve hepsinin altına da referanslarını koydu. Yani burada artık bir şey söylemeye gerek yok. Kendi kendini refere etti zaten bu konuda ne kadar şey olduğunu. Ve e, İngiltere'de bir, e, bir dönem İngiltere'de çalışmalarını yürüttü ve Mike Allen'la beraber özellikle Türkiye'de de çok az çalışılan bir konu olan e, doğal sulardaki virüslerin moleküler yöntemlerle belirtilmesi, az önce de bahsetti zaten kendisi nasıl olduğuna dair. Bu konuda yürüttü. E, ve çalışmalarını hiç durmadan her daldan insanla, her e, konuyla çalışanla, yani multidisipliner olarak devam etti. E, ve bu çalışmalarının karşılığında iki yüz elli tane uluslararası makaleyle ve bildiriyle, dört adet kitap başlığıyla aldı. Bir sürü öğrencisi var. E, bizi hiç kırmıyor. Çağırdığımız her zaman gelip bizim öğrencilerimize de doktorasında olsun, master'ında olsun sürekli olarak e, jürilerde, e, jürilerin dışında yine aynı şekilde e, izleme jürilerinde bize her zaman destek çıkıyor ve bizimle beraber çalışmalarını sürdürüyor. Tabii bunlar işin e, akademik boyutları. Fakat Nüket Hanım, ben Nüket diyeceğim, Nüket Hanım diye derken bir şey dilime bulaşıyor <laughs> şey olarak. E, bütün bunları yaparken birçok insan birçok bilimsel çalışmayı yürütebilir. Birçok da e, Çok fazla şekilde de yayın yapabilir ama bunun ötesinde e, sosyal açıdan da insanların yaptıkları çalışmalar, insan ilişkileri de çok önemli. E, Nüket bu işi de çok iyi başaran bir insan. Zaten multidisipliner çalışmaları ve her gruptan insanla çok güzel çalışmasından da belli bunu. Ve e, bu çalışmalarından dolayı da bir e, güzel bir ödüle layık görüldü. Ve Şafak Hanım bana bunu söylediğinde ben Şafak Hanım'a tabii Nüket Hanım'ı tanıyorum, şöyle yakınız, böyle yakınız diye söylemedim. Hatta şöyle ben biraz daha ileri gidip söyleyeceğim. E, Nüket'le biz, benim kız kardeşim yok, onun da erkek kardeşi yok. Biz o şekildeydik. Hatta oğlu Kutay beni e, benim arkadaşımdır yani. Aramızda yaklaşık olarak yirmi otuz yaşa yakın fark var fakat benim arkadaşım diyebilirim ona. Askere giderken bile ne zaman döneceğim diye bana <laughs> sormuştu. Ee, Nüket Hanım bu çalışmalar ve ben böyle biraz uzattım lafı ama bundan dolayı ödüle layık görüldü. Şafak Hanım da bana bunu söylediğinde tabii bilmiyordu benim bu kadar yakın olduğumu. E, ben hemen kabul ettim ve bu ödülü ona vereceğim için de çok mutluyum. Keşke yak-, yakın yan yana olsaydık da burada o ödülü öyle takdim edebilseydim ona. Ama şimdi Şafak Hanım'ın e, gösterdiği ödülü ben Nüket Hanım'a <laughs> Nüket'e teslim ediyorum. Ve çok sevindim Nüket'in de bu e, ödüle layık görülmesinden dolayı. Ve çok teşekkür ediyorum. Aslında ben bu konuşmaları en sonunda şey yapacaktım ama e, şimdi Nüket Hanım da belki bir şeyler söylemek ister. Onu söyledikten sonra ikinci ödülümüzü de yine devam edeyim.
Yani herhalde bir insan e, bu kadar gülümserken e, ağzı kulaklarına fiyonk olabilir, öyle söyleyeceğim. Çünkü bu kadar keyifli mi olur, bu kadar güzel mi tanımlanır? Bir arkadaştan, bir dosttan e, bu kadar güzel mi cümleler duyulur? Çok teşekkür ederim dostluğunuz için hocam öncelikle. E, Şafak Hanım'ın zaten bu denli nazik daveti ve böylesine bir etkinlikte beni bu kadar onur etmesi çok ayrı ve çok anlamlı. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum ama baştan itibaren o söylediğiniz satırlarda hani öğrenci, bu arada Muzaffer Hoca bir dönem asistanlığımı da yapmıştır. Nasıl bir yolculuğa çıktığımız, bin dokuz yüz doksan ikide kurulmuş Çevre Bakanlığı'ndan öncesinde aslında bizim çevre ile ilgili yaptığımız çalışmalar ki benim ondan öğrendiğim çok şey var. Yani sağ olsun. Hani iyi ki varsın dersiniz ya bazen, iyi ki var yani Muzaffer Hoca hayatımda. E, keza diğer arkadaşlarım da ama onun yeri benim için çok farklı. Biraz önce de zaten ortamımızda söyledik. Çocuklarımızın nasıl kardeş olduğunu da aslında söyledik. Bu anlamda çok özel ve çok önemli benim için de. Çok teşekkür ediyorum. Ama bu ödüle layık görülmek, hele hele de hani Günay Hoca'nın ömür boyu aldığı bilimsellik ödülüne ilaveten böyle bir bilim ödülüne layık görülmek çok beni onure etti. Çok teşekkür ederim.
E, sunumumun içerisinde söylediğim on dört tane, özür dilerim, bütün başlıklar, on dördüncü bütün başlıklarını çalışıyor olmak tabii ki çok zor, çok zorlayıcı ama bir o kadar deniz olmanın da keyfini anlatıyor bana. Ben bu saate kadar bekleyen katılımcılara da özel bir teşekkür etmek istiyorum. Onlar gerçekten beni çok mutlu kıldılar. Hani derler ya bazen, hani bugün ölsem mutlu ölürüm diye satırlar vardır ya, herhalde en üst noktalarda olduğunuz bir satır olsa gerek. Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olasınız, iyi ki varsınız diyebiliyorum. Muzaffer, sana ayrıca teşekkür edeceğim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Gerçekten hak ettiğin bir ödülü aldım. Ben de çok mutlu oldum bunu sunup sana.
Çok sağ olun.
Evet, e, bu ödülümüz bilimsel ödülün ikincisi bir bayan bir erkeğe veriliyor. Yine Şafak Hanım beni aradığında ikinci isim olarak Ersan Başar'ı söylemişti. İkinci ödülümüz Ersan Başar'a gidecek. Ee, ben Ersan Başar'la ilgili de bir şeyler söylemedim. Biz Ersan Bey'le beraber yine beraber çalışıyoruz. Yıllardır beraber çalışıyoruz. Hiç ayrılmadık. Ayrıldığımız tek dönem benim askerde, onun da yurt dışında olduğu aynı döneme rastlayan dönem. on sekiz aylık bir dönem. Sadece e, ayrı kaldık. Bir de mezuniyetten sonra Ersan Bey'in Kanada macerası var. O Kanada macerası da ona çok şeyler kazandırdı. E, o da çok önemli bir e, mihenk taşıydı e, Ersan Bey için de. Ersan Bey de yine Deniz Bilimleri Fakültesi'nin bir elemanı ve doktorasını, master'ını Deniz Bilimleri Fakültesi'nde gerçekleştirdi. Ve doktora sırasında İstanbul Boğazı'ndaki e, petrol kirliliğinin modellemesiyle ilgili konularda çalıştı. E, kendisi kaptan ve e, okulumuzun da hala bel kemiklerinden bir tanesi. Çevreyle ilgili konularda da son derece duyarlı çalışmalar gerçekleştiriyor. Çevreyle ilgili duyarlı deyince Ersan denizin dibinden dağların tepelerine, Kuzey Kutbu'ndan Güney Kutbu'na her yerde rastlayabilirsiniz. Her yerde karşınıza çıkabilecek bir arkadaşımız. E, havacılıktan, paraşütçülükten, aktiviteleri, her şeyi Ersan'da bulabilirsiniz. Hiçbir e, kaygınız olmasın. E, Ersan Bey'in de çevreyle ilgili çalışmaları, petrol ve e, acil müdahalelerle ilgili yapmış olduğu çalışmalar, öngörüleriyle ilgili birçok yayını var. Yine on altı yüksek lisans, üç doktora öğrencisi gerçek mezun etmiş. Halen de beş doktora öğrencisiyle beraber bu konularda çalışmalarını gerçekleştiriyor. Hem bizim fakültemize hem Türkiye'ye, hatta uluslararası birçok çalışmaya katkı sağlayan bir arkadaşımız. O da ödülü alması nedeniyle çok mutlu oldum. Ona da yine ödülünü teslim edelim. Biz şu anda Ersan'la aynı odadayız. Ben onun yanına geçeceğim şimdi. Maskemi takayım, geçeyim. Ee, orada bir elini sıkayım.
Ama çok kıskandım şu anda. Olmadı yani hocam. Çok kıskandım.
Nüket Hocam, sizi de ışınlayalım Karadeniz'e, ışınlayabiliriz.
Ya derhal. Yani hemen zaten çok talep var. Hani Muzaffer Hocam'dan çok talep var. <laughs> Ama şu an çok kıskandım.
Bence hepimiz ışınlanalım. Yani orası da çok güzel bir lokasyon. Öyle bir imkanımız olsa da keşke gitsek. Evet, evet. Ben buradan şöyle, evet.
Alkış kıyamet.
Gerçekten e, çok heyecanlıyım. E, burada hem çok sevdiğim, çok değer verdiğim, e, çok uzun yıllardır birlikte olduğum insanlarla e, birlikteyiz ve e, Tulip firmasıyla, Şafak Hanım'la e, iki binli yıllarda neredeyse başladı ilk tanışmamız, iki binlerin başında. Çok uzun zamandır tanışıyoruz. Özellikle benim çalıştığım konularda petrol kirliliği, gemi kaynak, gemi kazaları, acil müdahale konusunda e, hiç çalışma yoktu. Doktora tezimi yaparken bile e, çok e, kaynak bulamamıştım. Hiç bu konuda çalışan yoktu. Acil müdahale projeleri başlayınca da Şafak Hanım'la yolumuz e, kesişti ve o günden beri de e, birçok çalışmada ortak olarak gidiyoruz. Tabii Tulip'in çok önemli bir yeri var. Çünkü e, diğer firmalardan ayır, en önemli ayırdığı, ayrılan noktası akademik bir yaklaşım var. Bilim insanlarıyla gerçek konu, gerçekten konusunda uzman insanlarla ortak çalışmaya çok önem veriyor. O yüzden de e, böyle güzel birçok çalışmamız oldu. Ama bugün gerçekten çok mutluyum ve e, benim için özel bir gün. Hem beş Haziran oluşu, Dünya Çevre Günü ve Çevre Günü'nde böyle bir e, ödül alıyor olmam beni gerçekten e, haliyle e, mutlu etti. Bundan dolayı böyle bir organizasyon yaptığı için e, başta e, Tulip e, firması ve onun yöneticisi, sahibi, her şeyi Şafak Özsoy Hanım Efendi'ye çok teşekkür ediyorum. E, bizleri e, yaptığımız bilimi taçlandırdı aslında. E, tabii Günay Kocasoy hocamız çok değerli bir isim. Yine Nüket hocamız çok değerli bir isim. E, bunların arasında, bu değerli hocalarımız arasında ödül aldığım için de çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. E, birçok şey söylendi ama çevre gerçekten sadece sözden ibaret olmaması gerekiyor. Çok ciddi şeyler yapılması gerekiyor. E, Marmara'da yaşadığımız durum şu anda bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Nüket Hocam çok güzel bir sunum yaptı. Çok akıcı bir sunum yaptı. E, o sunumda da her şeyi ortaya koydu. O yüzden çevrenin değerlendirilmesi, çevreye ve önemin her geçen gün artması ve bu konuda gerçek e, çevreci insanların, akademik dünyanın çok daha hassas olması gerektiğini düşünüyorum. Hepinize, katılanlara çok teşekkür ediyorum. E, bu organizasyonu yapan Şafak Özsoy hanımefendiye tekrar teşekkür ettikten sonra tüm herkese saygı ve selamla, saygılarımla selamlıyorum.